Özel Güvenlik Bilgi kanalından yeniden herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün yine güzel bir videoyla, güzel bir konuyla birlikteyiz. Hemen kanunları işaretledim. Özel güvenlik görevlilerinin yetkileri neler, neler yapabiliyor? Bunları hemen bir ele alalım. Herkes ne dedik? Yetkilerini, sorumluluklarını bilsin, görevini daha iyi yapsın. Tek amacımız bu. Şimdi kanundan okuyacağım. beş bin yüz seksen sekiz sayılı Özel Güvenlik Hizmetlerine dair kanundan okuyacağım. Buradan hep birlikte gidelim, açıklayalım. Şimdi on bir tane madde var burada. Ee, kanunun bize yapması, yapmamız gerektiği, verdiği yetkiler. Şimdi ne diyeceğiz? beş bin yüz seksen sekiz sayılı kanunun yedinci maddesinden özel güvenlik görevlileri yetkilerini alıyor. Şimdi bunu bileceğiz zaten. Hani bu sınavlarda da çıkar. Özel güvenlik görevlileri yetkilerini nereden alır? İşte beş bin yüz seksen sekiz sayılı kanunun yedinci maddesinden. Cevap şıkkını bunu işaretleyeceksiniz. Şimdi hem okuyalım hem açıklayalım. Ee, çünkü bir de şunlar da var. Mesela Ceza Muhakemesi Kanunu'nun doksanıncı maddesini bileceğiz. yüz altmış sekizinci maddesini bileceğiz. Türk Medeni Kanunu'nun dokuz yüz seksen birinci maddesini bileceğiz. Borçlar Kanunu'nun elli ikinci maddesini bileceğiz. Ve Türk Ceza Kanunu'nun yirmi dördüncü ve yirmi beşinci maddesini bileceğiz. Yetkilerimizi kullanırken. Çünkü hani şöyle bir dipnot geçeyim. Yani hepimiz dizilerde de izlemişizdir ya da e, mahkemeye de çıkmışsınızdır. Bir kişiye e, suçuyla alakalı bir şey söylerken örnek veriyorum, der ki işte ceza kanunun falanca filanca maddesine istinaden şu kadar ceza verdim. Tutuklusun, yakalandın gibi. Hani olur da e, bu kanunlar çerçevesinde bir yakalama, zor kullanma şekliniz olursa bilin diye bunları da kısa bir not geçtim. Şimdi baştan okuyalım. Şöyle kısaca bir özet geçelim. Demiş ki birinci maddede A demiş, koruma ve güvenliklerini sağladıkları alanlara e, girmek isteyenleri duyarlı kapıdan geçirmek, işte X-ray cihazından malzemelerini kontrol etmek, üzerini aramak. Ancak parantez içerisinde şunu söyleyeyim. Üzerini aramak dediğimiz zaman özel güvenlik görevlisinin polis gözetimi olmadan, yani sadece kendi görev alanında tek başınaysa elle arama yetkisi yok. Bunu bir bastıralım. Elle arama yetkisi yok. Bakın ne demiş? Kişilerin üstlerini dedektörle arama yetkisi var. Daha sonra ne var? Toplantı, konser, spor müsabakası, sahne gösterileri ve benzer etkinliklerle cenaze ve düğün törenlerinde kimlik sorma. Yine duyarlı kapıdan geçirme, bu kişilerin üstlerini dedektörle arama, eşyaları X-ray cihazlarından ve benzeri güvenlik sistemlerinden geçirme. Şimdi e, düğün olur, organizasyon olur, spor müsabakası olur, toplantı olur, güvenlik görevlisi vardır. Şimdi örnek veriyorum, benim önüme liste e, geldi, karşımdan kişi geldi. E, efendim davetli misiniz? Hani evet davetliyim. İsim soyisim neydi? İşte Emre Demirkaya. Kimliğinizi görebilir miyim? Kimlik sorma yetkin bu. Hani yoksa ya birader sen kimsin ya, bir kimliğine bakayım senin. Bu şekilde yok. Hani olası şüphe olacak vesaire vesaire vesaire. Hani sen bu adamdan şüpheleneceksin. Yoksa öyle durduk yere ben bu adama bir gideyim de bir kimlik sorayım muhabbetimiz yok. Daha sonra geçelim. Ceza muhakemesinin kanununun doksanıncı maddesine göre yakalama diyor. Şimdi ceza muhakemesi doksanıncı kanunu neydi? Ee, kişiyi suç üstünde yakalamaktı. Yani bu, bu tüm Türkiye Cumhuriyeti vatandaşlarında olan bir yetki. Yani bir kişi suçu gördüğünde suçüstü yakalayabilir. Bu özel güvenlik görevlilerinin de yetkilerinde var. Daha sonra görev alanında haklarında yakalama emri veya mahkumiyet kararı bulunan kişileri yakalama ve arama. Yani bunu emniyet size bildirir. Hani bunu böyle siz kendi kafanıza göre bir yerden araştırıp e, bir şey yapamazsınız. Örnek veriyorum. E, İl emniyetten size liste gelir vesaire vesaire. Hani bunlar çoğaltılabilir. Genel kolluğun verdiği bir liste vardır. O listeden açarsınız. Telefonunuzda vardır, uygulamalarda vardır vesaire. Oradan bakarsınız, yani dersiniz ya bu şahıs galiba bu, bunun hakkında yakalama var, yakalayabilirsiniz. Yangın, deprem gibi afetlerde, doğal afetler olduğunda imdat istemesi durumunda, yani bir yerde siz duruyorsunuz, görev yapıyoruz. Örnek veriyorum, sitede görev yapıyorum. Yani imdat istendi. Normal şartlarda özel güvenlik görevlisinin iş yeri ve konuta girme yetkisi yokken imdat istendiği zaman ne yapabiliyor? Bu konuta girebiliyor. Bir diğer maddemizde ne demiş? Yine aynı şekilde hava meydanı, liman, gar, istasyon ve terminal gibi toplu ulaşım sistemlerinde yine dedektörle arama, X-ray cihazından geçirme vesaire bunlar var. Genel kolluk kuvvetlerine derhal bildirmek şartıyla. Bakın bir şart var. Yani bir şart. Hani diyor ki illa ki sen bir suçu yakaladığın zaman bir silah buldun vesaire, direkt derhal bildirmek şartıyla suç teşkil eden veya delil olabilecek ya da suç teşkil etmemekle birlikte tehlike, tehlike doğurabilecek eşyayı emanete alma, tutanak düzenliyorsunuz, emanete alıyorsunuz, İvedilikle genel kolluğa haber veriyorsunuz. Genel kolluk geldiğinde bu emanete aldığınız suç delili veya nesne, teçhizat neyse bunu hemen genel kolluğa teslim ediyorsunuz.
Terk edilmiş veya bulunmuş eşyayı emanete alma diyor. Bu da hani e, yani bu her şey olabilir. Şüpheli de yaklaşacaksınız. Belki bombalı paket de olabilir vesaire. Hemen her şeyi de atlamamak lazım. Yani bunları da bilelim. Daha sonra kişinin vücudu veya sağlığı bakımından mevcut bir tehlikeden korunması amacıyla yakalama. Yani buradaki yakalamada siz adamı, örnek veriyorum, çok yaşlıdır. Yani ben gideceğim. Hani adam tansiyonu düştü vesaire. Bir yakınına haber ver, verdiniz. Onun gelmesini bek- Ya bana bir şey olmaz, ben giderim. Hayır, yani onu oraya tutturacaksınız, oturttunuz. Hani e, yakını gelene kadar vesaire ne oldu? Bu da bu alanda bir yakalama oldu. Yani bir suçtan dolayı değil. Kendi vücut bütünlüğüne zarar verecektir. Sinir krizi geçiriyordur. Yani birçok e, şey sayabiliriz örneklendirme. Hepsini bitirebileyim, bir videoya sığdırayım. Çok da kafanızı şişirmeyeyim diye hızlı hızlı geçiyorum. Olay yerini ve delillerini koruma. Bu amaçla Ceza Muhakemesi Kanunu'nun yüz altmış sekizinci maddesine göre yakalama diyor. Şimdi e, Ceza Kanunu'nun yüz altmış sekizinci maddesi şöyle der. Örnek veriyorum, bir olay var. Olay yerinin siz delilleri muhafaza altına aldınız. Birisi gazeteci, muhabir olsun, girmek istiyor. Ya sen kimsin güvenlik, sen kimsin ya, çekil ben gireceğim, fotoğraf çekeceğim. Ya bakın burada e, bir saç tüyü, bir vücut tüyü, saç kılı, hani saç tüyü diyorum. Hani vücut kıl, tüy, ne, neyse yani en ufak bir rüzgardan bile belki bir delil kaybolabilir. Belki e, oradaki suçu aydınlatacak delili, bulguyu, ayak izini, işte tükürüktür, terdir, sıvaptır, bir sürü şeyler var. Yani bunlara zarar gelmemesini sağlamak güvenlik görevlisinin e, yetkisi, yükmü, yani yükümlülüklerinden. Hani buraya kimse girmeyecek dedi demesine rağmen, uyarı yapmasına rağmen işte gazetecidir vesairedir, meraklı vatandaş girmeye çalışıyorsa ısrarla, dediğimiz gibi ne diyor? Ceza Muhakemesi Kanunu yüz altmış sekizinci maddesine göre yakalama. Bu adamı yakalayabilirsin. Kenara, herhangi bir yere, yani bu deliller ortadan kalkana, genel kolluk gelene kadar uzak tutabilirsin. Diğer maddemizde, son maddemiz demiş ki Türk Medeni Kanunu'nun dokuz yüz seksen birinci maddesine, Borçlar Kanunu'nun elli ikinci maddesine, Türk Ceza Kanunu'nun yirmi dört ve yirmi beşinci maddelerine göre zor kullanma. Şimdi bu maddeleri de kısaca açıklayalım. Türk Medeni Kanunu'nun dokuz yüz seksen birinci maddesinde şöyle bir şey diyor. Ee, her türlü gasp, saldırıyı hani uzaklaştırmak, püskürtmek amacıyla zor kullanabilirsin diyor. Bu maddenin açıklaması da bu. Yani nedir? Orada bir suç vardır vesaire vardır, o vardır. Hemen onu uzaklaştırmak için zor kullanabilirsin. Borçlar Kanunu'nun elli ikinci maddesine göre diyor. E, Borçlar Kanunu'nun elli ikinci maddesi, hani bunu çok fazla açıklayabileceğim bir şey yok ama şöyle açıklayabilirim. Hani bir mala, şahsın koruduğunuz konuta vesaire buna zarar veriyordur. Bundan dolayı zor kullanma yapabilirsiniz.
Bir de Türk Ceza Kanunu'nun yirmi dördüncü ve yirmi beşinci maddelerine göre zor kullanma diyor. Şimdi Türk Ceza Kanunu'nun yirmi dördüncü ve yirmi beşinci maddeleri şöyle söylüyor. Şimdi madde yirmi dörtte der ki kanunun hükmünü uygulayanlara kanunu uyguladığından dolayı ceza verilmez diyor. Bu, bunu söylüyor. Yani ben görev başındayım ve görevimin bana verdiği yetkileri uyguladığımda bana ceza verilmez. Yani zor kullanabilirim. Diğeri yirmi beşinci madde. Bu da kendine, yani kendi hakkını, meşru müdafaa hakkı ya da korumakla yükümlü olduğu kişiye bir zarar gelecekse buna karşı meşru müdafaa hakkını kullandığında bundan da ceza almaz diyor. Kanunun söylediği bu. Yani bunları bir güzelce, yani ben maddeden okudum. Şimdi kitabı kapatalım. Şöyle bir özet geçelim. Şimdi özel güvenlik görevlilerinin yetkilerinden neydi? Biz ya zaten caydırıcılık, önleyicilik vardı. Bir olay olduktan sonra zor kullanma, yakalama, e, suça el koyma, emanete alma, delilleri muhafaza etme, olay yerini muhafaza etme, bunun gibi yetkilerimiz var. Hani tek amacım ne? Yetkilerimizi iyi bilelim, yetkilerimizi güzel kullanalım. Çok güzel, başarılı bir meslek hayatımız olsun ki dışarıdan bizi görenler de aman ya özel güvenlik görevlisi ne olacak demesin. Bunu kimseye dedirtmeyelim. Tek amacım bu. Bu yüzden de bilgilendirmek amacıyla videolar çekiyorum. Siz de videolarımızı beğenirseniz, kanalımıza abone olursanız, güvenlik görevlisi arkadaşlarımızla paylaşırsanız çok mutlu olurum. Hepinize başarılı, mutlu, mesut bir meslek hayatı diliyorum. İyi günler.